Merhabalar, e, herkese iyi akşamlar. Ben Gürhan Özgör. E, bugün on altı Nisan Cumartesi iki bin yirmi iki İstanbul akşamından herkese merhaba. Bugünkü konumuz otizm, kök hücre ve bentonit. İlk konuşmacımız Ünye Madencilik, Alya Mineral ve Alya Sağlık Yönetim Kurulu Başkanı, Maden Mühendisi ve Bentonit Uzmanı Hamit Tecer. Evet Hamit Bey, söz sizde. Bir saniye. Sesi Hamit Bey açma, açmadık. Hamit Bey, sesi açabilir misiniz?
Açık sesim.
Tamam, şimdi geliyor.
Ha, merhaba arkadaşlar. İnşallah e, burada sunacağımız program böyle hepimiz için daha aydınlatıcı, daha işe yarayıcı ve bilinmezleri ortadan kaldırıcı olur diye düşünüyorum. Yani bentonit denince artık Türkiye'de bir takım şeyler e, akla geliyor. E, bilinme sayısı insanlar açısından bakıldığında çok arttı. Eskiden bu nedir bil diye soranların sayısı çok fazlayken şimdi artık sosyal medyada olsun, işte hastaların, kullananların sosyal medyada yazdıkları, bizim tanıtımlarımız, işte televizyon programları falan gibi şeylerle bayağı sayısı artmaya başladı. Yani bentoniti doğru anlatmak gerekirse yani buradan dünyanın en eski tıbbi ilacı diye kabul edebiliriz. Yani dünya binlerce yıl evvel insan ve hayvan sağlığında bentoniti deneme yanılma yoluyla e, iyileştirme gücünü bularak çok geniş anlamda kullanmış. E, şimdi e, bir ürün geçmiş yüzyıllarda, binlerce yıl evvel farklı coğrafyalarda, iletişimin hiç olmadığı zamanlarda, farklı kıtalarda aynı amaçla kullanılmış ise bu doğru üründür. Bunu artık e, göğsümüze gere gere söylüyoruz. Neden? E, binlerce yıl önce bakıyorsunuz zehirlenmeden kurtulmak maksadıyla Amerika'da kullanılmış ama Afrika'da da kullanılmış, Mısırlar'da da kullanılmış. Veya aborjinlerde kullanılmış, yaraları iyileştirmede kullanılmış, mide bağırsak hastalıklarını iyileştirmede kullanılmış. Yani insanlar bu kilin iyileştirme gücü olduğunu farklı e, coğrafyalarda, farklı kıtalarda aynı metotlarla bulmuşlar. Deneme yanılma yoluyla. Ve hayvanlardan görerek daha çok. Bunun hikayesi National Geographic'te çok fazla olarak işlenmiştir. Hayvanların tabiatta kendilerine iyi gelen şeyleri bulma gibi özellikleri var biliyorsunuz. İçgüdüsel özellik deniliyor buna ama ben bunun bir frekans özelliği olduğunu artık kesinlikle rahatlıkla söyleyebilirim. İnsanlarda da bu özellik belki binlerce yıl önce vardı. Fakat daha sonra deneme yanılma yoluna çok kaymaları nedeniyle bu frekans gücünü kaybetti. Hayvanlar ise bunu kaybetmedi. Dolayısıyla tabiatta bunları kolay buluyorlar. Ee, zehirlenen hayvan, zehirlenen, yaralanan, işte ishal olan, midesi bozulan bir sürü hayvan e, bu cins kile, bakın her kile değil, yetmişe yakın, seksene yakın kil çeşidi var.
Bu kile gidip orada iki üç gün kalarak veya beş altı gün kalarak sulu, çözeltili veya çamursu kısımlardan yiyip vücuduna sürerek, yuvarlanarak kilde iyileşip gittiğini görüyorlar insanlar ve dolayısıyla bu kilin iyileştirme gücünün farkına varıyorlar ve kullanmaya başlıyorlar. Şimdi günümüzün tabii coğrafyasına, şey, bilimine geçtiğimiz zaman e, bu killerin iyileştirme gücü neden bu kadar fazla çok merak ediliyor bin dokuz yüzlü yıllardan sonra. Özellikle moleküler bilimin gelişmesiyle biraz daha hız kazanıyor ve e, bu killerin iyileştirme gücü neden bu kadar fazla? Bunlar araştırılıyor. E, elimizde binlerce araştırma, binlerce çalışma var. Bentonit konusunda, kurkumin konusunda inanılmaz sayıda çalışma var. Merak etmeyin. Yani bunu sakın e, bazı ilk defa duyan insanlar acaba bunun üzerine bir çalışma yok mu diye düşünebiliyorlar. Fakat girin, PubMed'e girin, Medline'a girin, daha özel sitelere girin. Çok sayıda çalışma var. Bentonit çok sayıda hastalıklara neden iyi geliyor? Burası çok çok önemli. E, vücudumuzda insanları veya canlıları hasta yapan, gözle görülmeyen bir takım patojenler var. Bunu hepimiz biliyoruz. Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit. Ya bu grup altında toplayabiliriz rahatlıkla. Şimdi şöyle düşünün. E, bu maddeleri vücuttan kaldırabilen, hem de hiç böyle kimyasal güçle değil de bağlama gücüyle, mıknatıs gibi çekme gücüyle kaldırabilen bir materyal olsaydı, A materyali, B materyali, C materyali hiç önemli değil ve bunun vücuda verdiği hiçbir yan etki olmadığı kabul edilseydi, bilinseydi, hangi hastalıklar oluşmazdı, hangi hastalıklar iyi olurdu? Değil mi? Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazit. Bunları insan hayatından kaldırsanız, kaldırabilseniz canlı hayatından, insan ömrü yüz elli yılın üstüne çıkar. Bunu herkes, bütün uzmanlar söylüyor. Çünkü vücudun serbest radikalleri vücudu yaşlandıran şeyler aslında bakarsanız. Yani ve vücut bunu kendisi yapıyor değil mi? Hücrelerin yanma sırasında ortaya çıkardığı glikozun yanma sırasında ortaya çıkan baca gazları, vücudun atık maddeleri. Asıl vücudu yaşlandıran bunlar. Tabii bunları hem içeriden üretiyoruz, dışarıdan da alıyoruz. Toksinler, radyasyon keza aynı şekilde, ağır metallerin artık günümüzde ne kadar tehlikeli olduğu biliniyor. Şimdi elinizde böyle bir materyal var. Bana sadece ben bunu söyledikten sonra şunu sorma hakkınız var. Bununla ilgili elinizde bilimsel tıbbi çalışma var mı? Evet, son derece fazla var. İnanılmaz sayıda fazla var. E peki neden bunu herkes bilmiyor?
Niye herkes bilmiyor? Çok açık. Yani günümüzün tıbbi müdahalesi, iyileştirme, hastaları iyi etme artık ilaç sektörü üzerine kurulu. Sentetik maddeler üzerine kurulu. Doğal maddeler kolay kolay patentlenemiyor. Veya insanlar doğal maddeden yapılan bir ilacın ana etken maddesi doğal madde olarak görürlerse gidip o doğal maddeyi kullanıyorlar. Ve bu nedenle ilaç sanayi dünyanın e, mucize bitkileri dururken e, sentetik maddelere kaymasının ana sebebi biraz budur. Yani e, doğal maddelerden ilaç yapımı görüyorsunuz sınırlı, son derece sınırlı. Hatta önünde büyük duvarlar var. Bunu çok ünlü hocalar da söylüyorlar. Yani bu bitkiden ilaca gitme yolu ya da mineralden ilaca gitme yolu gerçekten kapalı. Muhakkak sentetik maddelere yönelmiş bir ilaç sanayimiz var. Şimdi bentonit dünyada dediğimiz gibi insanların çok çok eskiden beri bilip kullandığı usul. İnsanlar bakmışlar, ben zehirlenmişler, bentonit yemişler, hayatları kurtulmuş. Bağırsakları çok kötü hale gelmiş, kurtulmuşlar. Mideleri keza öyle şekilde, yara iyileştirme kabiliyeti çok yüksek. Eğer bugün biz otizmin bir metabolik hastalık olduğunu kabul ediyorsak, ki artık bunu kabul etmeyen kaldı mı onu da merak ediyorum. Hala bazı sektörler, bazı branşlar otizmi e, metabolik hastalık olarak kabul etmiyor ama dünyada gelişen son trend, son yirmi yılın trendi artık ben, otizm bir metabolik hastalıktır. Yani bağırsakların bozulması herhangi nedenlerle, bunun bir sürü nedeni var. Ağır metaller, aşılar, ateşlenmeler, sezeryan doğumları, sayabildiğiniz kadar sayın. Bağırsak geçirgen hale geldikten sonra ne oluyor? E, vücuda bağırsa vücuda geçmemesi gereken bir takım zararlı maddelerin bağırsak dokusundan kolay geçtiği görülüyor. Ve bu da beyine kadar, beyin bariyerinin açılmasıyla beyine kadar giderek e, mekanizmaları bozmaya başlıyor. Bu sadece otizm değil, başka hastalıklar da çıkarıyor tabii. Ama e, bizim biliyorsunuz otizmde çok önemli bir hocamız vardı, Ahmet Aydın. Allah rahmet eylesin. E, hep onu söylerdi. Kendi kitabında da yazdı. Metabolik hastalık değildir diyenlere şiddetli savaş açmıştı. Yani e, son yirmi yıla, yirmi beş yıla bakıldığında sekiz yüzde birmiş yirmi beş otuz sene evvel e, otizmin doğumlardaki oranı, şimdi ellide bir. Yani bu metabolik kökenli değilse, bir kromozom hastalığıysa, genetik hastalıksa neden, neyi değişti de sekiz yüzde birden ellide birlere düştü diye? ellide birlere düşmesinin ana nedeni işte hayatımıza aşılar çok girdi, antibiyotikler çok kullanıyoruz, sezeryan doğumları çok arttı.
E, bağırsakların önemi daha yeni anlaşıldı. Yani bağırsak belki kırk elli yıl evvel e, bir tüp olarak tabir ediliyordu bilhassa kalın bağırsaklar. Ama şimdi artık bütün vücudun e, bir takım dönüşümlerinin yapıldığı bir tesis, bir fabrika gibi, hatta bir beyin gibi kabul ediliyor. Bu nedenle e, insanlar bunu biraz geç anladı yani. Ve anla, tabii bu arada da e, bazı teknolojilerin artması nedeniyle, işte gıdaların daha çok raflara girmesi nedeniyle, hazır gıdalara yönelme nedeniyle inanılmaz derecede koruyucu kullanmaya başladık. Bugün e, hangi markete giderseniz, ne alırsanız alın yiyecek adı altında, içerisinde muhakkak bir koruyucu vardır. O nedenle o koruyucuların görevi nedir? Bakteri üretmesin, değil mi? Bakterileri öldürmek için. Mideyi aldığımız, bağırsağı aldığımız zaman bunlar bağırsaktaki bakterilerin de, faydalı bakterilerin de ölümüne yol açıyor. Ve dolayısıyla biz gittikçe içi açmaz, kapalı veya geri dönüşümü olmayan bir yola girmiş oluyoruz. Şimdi o nedenle otizmdeki sayının artışını biraz böyle yorumlamak lazım. Hatta daha tehlikeli olan bir şey var. Eğer bu hızla giderse, yani grafiği alıp da otuz sene öncesinden bu artış hızıyla günümüze bir grafik çizerseniz iki bin seksende deniliyor, iki doğumdan biri otizm olacak. Ya bu neden bu kadar önemsenmez? Bu kadar hızlı bir artış varken hani bunun önüne bir set çekmek için her türlü çalışmanın yapılması, farkındalık çalışmalarının yapılması gerekmiyor mu? Ama yok maalesef. Hala artış devam ediyor. İşte bu arada bir şeyler yapmak lazım. Ne yapmak lazım? Ya bu hastalığın geçirgen bağırsak hastalığı olduğu biliniyor. Ee, geçir, bağırsak geçirgen olunca beyin bariyeri de açıldığı kabul ediliyor. Beyin bariyeri açılınca beyine giden ağır metallerin, toksik maddelerin beyinde bir takım merkezlerde bozukluk yaratarak otizme neden olduğu veya başka hastalıklara neden olduğu biliniyor.
Hanım.
Nasıl yaptı bilmiyorum.
Şimdi böyle bir durumda artık tedavinin ya da önlem çalışmalarının bu noktada başlaması lazım. Bağırsak, önce bağırsaktan. İşte bentonitin yaptığı burada çok önemli bir fayda var. İnanılmaz önemli olan, bence en önemli şeyi şu. Dünyada e, zararlı bakteriye etki ederken faydalı bakteriye hiç etki etmeyen, hatta onu artıran başka bir materyal inanın yok. Bentonitin bu gücü çok yüksek. Zararlı bakteriyi elimine ederken, mıknatıs gibi çekerken faydalı bakteriyi yok etmiyor. Faydalı bakteriyi artırıyor. Bağırsakta en çok istenen bu. Onun için bentonit çok iyi bir bağırsak düzenleyicisidir. Probiyotiklerle, yani probiyotiklerle beraber alındığında probiyotiklerin etki mekanizmasında çok arttığı görülüyor. Bağırsağınızı tedavi ettiğiniz zaman bir de vücudunuza girmiş olan ağır metallerin de atılması lazım. İşte bentonit bu konuda sıfır onda bir nano boyutuna bölünme özelliğiyle ve Yüksek negatif iyon özelliğiyle, burayı çok iyi kavrayalım. Yüksek negatif iyon özelliği. Bentonitin her tanesi bir negatif iyon gibi çalışır. Ee, biraz evvel söylediğimiz ağır metal, toksin, virüs, bakteri, parazit, bunların da yüzey yükleri pozitiftir. Bentonit vücuda girdiği zaman milyarlarca, trilyonlarca tanecik vücutta toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve paraziti yok etmeye başlar. Bağlamaya başlar. İşte istenen de zaten bu. Bakın öldürme gücü yok. Bir biyolojik bir maddeyi öldürme gücü olan faydalıyı da zararlıyı da beraber öldürür. Bentonit sadece mıknatıs gibi çekiyor, bağlıyor, atıyor. Zehir koyun içine, bentonitin içine. Hayvan deneyleri yapılmış. Ee, bentonit için hayvanlara zehir verdiğiniz kadar öldürecek kadar hayvanlara hiçbir şey olmuyor. Bunlarla ilgili çok vitro, vivo çalışmalar var. Bunları zaman zaman paylaşıyoruz. İşte bir de beyine gitmiş ve beyindeki mekanizmayı etkileyen ağır metalleri ortadan kaldırmak. İşte bentonit bunu çok iyi yapıyor. Bir de kurkumin ne yapıyor? O da çok soruluyor bize. Kurkumin e, kansere çok iyi gelen, kanser hücrelerini öldürme kabiliyeti çok yüksek olan, e, enfeksiyonları ortadan kaldırma kabiliyeti çok yüksek olan bir materyal. Ama e, nörodejeneratif hastalıklarda en önemlisi beyinde büyüme hormonu olarak bilinen B D N F diye kabul edilen Brain Derived Neuropathic Factor, bunu ciddi oranda artırıyor. Bu nedenden dolayı Amerika'da e, mesela Down sendromunda bu B D N F faktörün çok düştüğü görülüyor. Amerika'da neredeyse kurkumin ilaç gibi kullanılıyor. Ama kurkuminin de her zaman söylediğimiz gibi bir problemi var. Bu problem bağırsaktan emilememe problemi. Yani normal yollarla kurkumin aldığınız zaman oral olarak bağırsaktan emilimi çok zayıf. Bundan dolayı vücuda geçmiyor e, ve e, biyo yararlanımı çok düşük. Ama yapılan, üstelik ülkemizde yapılan çok önemli bir çalışma var iki bin on yedi yılında. Bentonit kurkuminin bağırsaklardan geçme oranını inanılmaz derecede artırıyor ve vücuda kalma süresini en az iki kat artırıyor ve kanserli dokuya gitme özelliği kazandırıyor diye elimizde rapor var. Çalışma var ve bu çalışma iki bin on yedide en iyi çalışma ödülünü aldı. Bezmi Alem Üniversitesi'nde yapıldı. Şimdi otizmde bentonit ve kurkumin kullanımı bu yüzden önemli. Hem vücudu tedavi ederken bir taraftan zararlı maddelerini bağlayıp atarken aynı zamanda beyin dokularına yerleşmiş olan ağır metalleri de atıyorsunuz. Burası çok kıymetli. Bu nedenle bentoniti hem içerek, kurkuminli bentoniti hem içerek ve bentoniti aynı zamanda ya vücuda sürerek veya banyo suyuna katarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunu zaten burada var olan insanların çoğu kullanıyor yani.
Şimdi ben bentonit konusunda çok fazla şey söylerim, saatlerce de konuşurum ama burada değerli hocalarımız var. Asıl maksadımız onların fikirlerinden istifade etmek. Kök hücreyi biraz insanların anlamasını sağlamak. İşte beraber kurkuminle, bentonitle kullanıldığındaki faydalarını daha iyi kavramak. O nedenle ben Murat Hocama söz veriyorum. E, artık hocam söz sizde.
Merhaba Murat Hocam. Murat Hocam.
Bir dakika. Heh, geldi mi sesim?
Evet.
Heh, merhabalar.
E, hocam kısaca sizi de tanıtalım.
Herkese merhabalar. Tamam.
E, Profesör Doktor Murat Aktan, Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi e, Histoloji ve Embriyoloji Anabilim Dalı'nda çalışıyor. E, kendisi kök hücresi, kök hücre çalışmaları var. Birçok e, e, çalışmada e, bulunmakta. Evet hocam, buyurun.
Şöyle diyeyim. Herkese merhaba öncelikle. Ee, yani ben e, biraz otizmin patogenezi, biraz da e, Hamit Bey'in dediği gibi bentonit ve kilin, medikal kilin önemi e, ve tabii ki kök hücrenin buradaki yeri. Bunlar hakkında e, öyle genel bilgiler vereceğim. E, daha çok soru cevap olursa herhalde daha faydalı olacak. Şimdi şöyle, e, yani önce kök hücreden başlayayım. Biz ekip olarak ilk kök hücreyi e, iki bin altıda yaptık. Yani insan uygulaması olarak diyorum. Deney hayvanı çalışmalarına o tarihin on yıl öncesinden başladık. E, yurt dışında gerekli merkezleri gezdik. İşte Almanya, Fransa, Amerika, İsrail, e, bu konuda çalışan tüm ülkeleri gezdik. E, ülkemize uygun olacak şekilde hepsini harmanlayarak bir kök hücre modeli oluşturduk ve iki bin altı yılından beri hasta alıyoruz. E, bilgi verme açısından söyleyeyim, endişeler olabilir. Şimdiye kadar tek bir vakamız bir yan etki görmedi. Niye? Çünkü biz ekip olarak otolog hücre kullanıyoruz. Yani çocuğun kendisine ait olan veya erişkinin kendisine ait olan hücreleri kullanıyoruz. Yani dışarıdan bir katkı olmadığı için herhangi bir yan etki çok şükür iki bin altıdan beri yapıyoruz. E, görülmedi. Nagehan Hocam ekibiyle de iki bin dokuz yılından başladık. O zaman eklem vakalarıydı. E, şu anda hem eklem hem de nöroloji vakaları olarak devam ediyor. Şimdi önce otizmde ne oluyor da kök hücre veya diğer kil ve e, kurkumin iyi geliyor? Onu biraz açmak lazım. Otizmde biz e, aşırı bir bağlanma problemi görüyoruz. Ve bu problem anne karnında başlıyor aslında. Yani çocuklukta e, her ne kadar semptomlar işte üç yaşında belirginleşti, beş yaşında, altı yaşında teşhisler konuldu. Evet, ama gerçek patogenez anne karnında hamileyken başlıyor.
Ve buna yönelik şu an e, Amerika'da bir kit geliştirilmeye çalışılıyor. Anne kanından çocuk otistik mi olacak, olmayacak diye ciddi bir çalışma var. Takip ediyoruz bu çalışmayı. E, o zaman anne karnından itibaren belki de bu ürünlerin kullanılması bile söz konusu olabilecek. Şimdi patogenez dediğimiz ne? Yani bu hastalıkta ne oluyor? Şu oluyor, aşırı nöron bağlantısı oluyor. Yani bunu anlamak için şunu e, örnek veriyoruz. İstanbul trafiği gibi düşünün. Yani çocuk bir e, durum görüyor, bir ses duyuyor veya bir e, cevap vermesi lazım davranışsal olarak veya ses olarak. O kadar çok beyninde nöron aktivitesi oluyor ki bağlantı sayısının çokluğundan aynen İstanbul trafiği gibi. Yani bir yere varamıyor. Varamayınca anksiyete dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Bu anksiyete sonucunda da değişik bu otizmdeki klinik tablolar ortaya çıkıyor. Tekrarlayan hareketler, bağırmalar, anlamsız sesler. Niye? Çünkü çocuk belki de iki saat önceki bir olayın halen beyninin içerisinde yankılanmasıyla mücadele ediyor. Otizm bu. Şimdi tıp tarihinde otizm bir sosyal davranış bozukluğu olarak algılandığı için nöroloji ve psikiyatri bilim dalları çatısı altında ele alındı. Ama şimdi çalışmalar ilerledikçe görüyoruz ki demin Hamit Bey'in dediği gibi olay bağırsakla da ilişkili, genetik olarak yatkın olmayla da ilişkili, artı çevre duyarlılığı eksikliğinden, yani kullandığımız kumaştaki bir kurşun, yediğimiz pirinçteki bir gübre veya pestisit atığı, yani her türlü çevre zararı var. Hamit Bey'in söylediklerine ilaveten şu an Amerika'da adı konmuş bir şekilde kırkta bire indi. Yani ellide bir değil, her kırk doğumdan birinde otizm maalesef görülüyor ve bunun arttırıcı, hızlandırıcı sebebi olarak da, yani bunu özellikle paylaşmak istiyorum, cep telefonları. Annenin hamilelik döneminde cep telefonu yoğun kullanması, çocuğun beynindeki zaten yatkın olan, genetik altyapıdan gelen yatkın olan tüm bu hasarı daha ileri noktaya taşıyor. Yatkınlığını daha da arttırıyor, artık hastalığın şekillenmesi noktasına geliyor. Yani otizmden koruyucu hekimlik adına yapacağımız şey annenin cep telefonu hamilelik döneminde en azından hiç kullanmaması. Zaten daha sonra da çocuklar evde uslu dursun diye cep telefonu verildikçe onun yaydığı bütün bu elektromanyetik alanlar maalesef böyle bir patolojiyi harmanlandırıyor. Şimdi patogenezi şöyle özetliyorum tekrar. Artmış bir beyin içi trafik. Şimdi kök hücre burada ne yapar? Kök hücreyi önce ben şöyle Şöyle ele alayım. Kaynağı ne? Oradan başlayayım. Kaynağı iki çeşit olabilir. Göbek yağı veya kemik iliği. Son yıllarda, yani son yıllar dediğim son altı yedi yıldaki tüm veriler kemik iliğinin daha yüz güldürücü sonuçlar verdiğini gösterdi. Bunun sebebi de kemik iliği kökenli kök hücrelerin nöronal dönüşüm kapasitesinin daha yüksek olması. Ve kök hücreler bunu sekresyonlarıyla tedavide katkıda bulunuyor. Yani göbek yağından da yapılabilir. Biz yıllarca yaptık. Göbek yağından aldığımız kök hücreleri damardan verdik. Fakat kemik iliğinden aldıklarımız çok daha iyi, çok daha ileri optimize bir sonuç veriyor. Nasıl veriyor? İki şekilde veriyor. Bir, immün modülasyon. Çocuğun veya erişkinin, yani kök hücrenin mekanizmasında geri vücuda sağlam olarak verildiğinde immün modülasyon yapıyor. Mesela romatizma hastalarını düşünün. Artmış bir immün reaksiyon var. İşte otistik vakaların çocuklarında da, yani otistik vakalarda da beyinde bir nöroinflamasyon var. Birincisi bu nöroinflamasyonu kesiyor. Yani ciddi bir şekilde sekresyonlarıyla kesiyor. İkincisi, bakın bu birincisi immün modülasyondu. Yani immün sistem üzerinde bir düzenleme. Ha, parantez açayım. Bu immün modülasyon aynı zamanda Hamit Bey'in biraz önce bahsettiği bağırsak durumundaki geçirgenliği de olumlu yönde etkiliyor. Yani geçirgenliği kesiyor. Kesme katkısında bulunuyor. Bu bir. İkincisi nöromodülasyon. Şimdi dedim ya, artmış bir İstanbul trafiğini düşünün. Yani çok yoğun, arabalar kilitlenmiş, ilerlemiyor, sonuç alınamıyor. Adeta kırmızı ışık, yeşil ışık gibi önlem alıcı ve trafiği azaltıcı. Yani bağlantıları normal seviyeye indirme. Şimdi embriyonik hayatta beynimiz gelişirken rakam olarak olsun diye söylüyorum. Milimetre küpte on milyon bağlantı var. Bu normal doğan bir çocukta bir milyon bağlantıya iner. Yani dokuz milyon bağlantının kendi otolog, kendine ait mekanizmalarla elimine edilmesi gerekiyor. İşte otistik çocuklarda bunlar elimine olmuyor. Nöromodülasyonda bu bağlantıların sayısı da azalıyor. Yani hem immün sistemine katkısı oluyor yapılan kök hücre uygulamasının, hem de beyin içerisindeki sinir yollarının hem sayı olarak düzenlenmesi hem de bir işleyiş, yani o kırmızı ışık, yeşil ışık gibi e, beynin rahat cevap verebileceği, yani gri maddenin yorulmadan cevap verebileceği konuma getiriyor. Bu nasıl yansıyor? İşte göz bağlantısı, gerçi bu kısımda Nagehan hocama bırakacağım ama kısaca şöyle diyeyim, davranışsal düzenlemeler beyin korteksinin normal işlevine dönebilmesi sayesinde oluyor.
Nedir bu? Nöromodülasyon. Şimdi gene dediğim gibi soru cevap olursa ya bırakacağım detayları. Şimdi kilin ama medikal kilin. Yani ben bu noktada gene Hamit Bey'e teşekkür ediyorum. Türkiye'de böyle bir ürün ürettiği için. Ben yayınlardan böyle bir şeyin önemli olduğunu, özellikle hem kilin hem de e, kurkuminin yakalamıştım. Acaba Türkiye'de bunun bir karşılığı, bir üreticisi bir şeyi var mı diye araştırırken işte kendisiyle tanıştık, e, ilerledik. Beklediğimiz sonucu da aldık. Ürün gerçekten iyi çalışan bir ürün. Şimdi iki şeyi söyledi Hamit Bey. Üçüncüyü unuttu. Çünkü benden iyi biliyor. Bir, bağırsağı geçirgenliğini düzeltiyor. Mikroflorayı düzeltiyor, mikrobiyotayı. Böylece sekresyonlar beyne problem, nöroinflamasyon yapmaktan kurtarıyor. İki, detoks yapıyor. Bu detoks ağır metal bazlı olmakla beraber kimyasal pestisitler olarak da ele alınabilir. Yani yediğimiz gıdalardaki kontaminasyon, bulaşık ürünler, tarım ilaçlarının gıdalardan bize gelen zararları. Üçüncü, e, Hamit Bey'e de tekrar atladığı noktayı hatırlatayım, magnezyum. E, kimya, medikal olan kildeki magnezyum bu otistik çocuklara çok ciddi bir magnezyum desteği veriyor. Ve beynin işleyişinin geri dönüşünde bu magnezyumun çok büyük önemi var. Otistik çocuklarda ciddi bir magnezyum e, problemi var. Yani bazı metallerin toksik olması, seviyesinin artması dışında magnezyum gibi önemli bir metalin de eksikliği söz konusu. Bu kil bunu da takviye ederek tedaviye katkıda bulunuyor. Kurkumin dediğimizde ki bu bileşiğin damardan verilmesi üzerine ben çalışıyordum. Fakat kili görünce o çalışmayı bıraktım. Çünkü madem bağırsaktan yeterli miktarda geçiyor, damardan vermekle uğraşmayalım diye. Kurkuminin kendisinin de bizzat kök hücre gibi nöroinflamasyonu durdurucu ve nöronal bağlantılarda B D N F üzerinden, yani beyin içerisindeki özel hormonlar, parakrinler, etkileyici moleküller diyelim, proteinler üzerinde bir düzenleyici etkisi var. Tüm bunların dışında kurkuminin çok özel bir özelliği var, epigenetik etkisi var. Yani bu çocuklardaki genetik olan yatkınlığı olumlu yöne, tedavi yönüne çekebilecek özel bir epigenetik etkisi var. Bakın genetik değil, epigenetik. Bunlar da son on yıllarda e, klinik seviyede anlaşılabilir hale geldi. Yani D N A'nın hani hasarlı e, olan kısımları diyelim. Çünkü bu çocuklarda yatkınlık kelimesini kullandık ya. Bu yatkınlığı olumlu yöne, tedavi yönünde, yani hasarları, D N A'daki hasarlar azaltacak şekilde epigenetik olarak kurkuminin çok özel bir etkisi var.
Yani özetle zaten Nagehan Hanım ve ekibiyle, e, biz de ekip olarak iki hocayız. Selçuk Duman hocamız var. İkimiz ve bu ekip, e, Nagehan Hoca'nın ekibiyle şu an hani çok iddialı bir şekilde ilan ediyoruz ki kök hücreyle bu tıbbi kil ve kurkumin uygulaması birleştirildiğinde e, artı e, fizik tedavide gene Nagehan Hoca'ya hani lafı bırakacağım ama tutamıyorum. Yaptıkları bu özel bir takım duyu bütünlemeler var. Fizik tedavinin böyle ince uygulamaları var. Onlarla çocuk yani okula tekrar geri dönüyor. Vakalarımızdan Nagehan Hoca anlatır detayları. Yani o yüzden hani bunu da e, çok rahatça dediğim gibi ilan edebiliriz. İçimiz çok rahat bir şekilde faydalı. E, böyle bir kombinasyon oluştu. E, İnşallah herkese faydalı olur. Gerekli olan vakalara. Tabii şunu da diyeyim, yani bu nöroinflamasyon ve nöro, e, immün, nöromodülasyon şeyi sadece e, otistik vakalar değil, anti-aging'in de temeli. Yani sağlıklı yaşlanmanın her bireyin yapabileceği, hatta yapması gereken, tavsiye edebileceğimiz şu anki elimizdeki en güçlü uygulamalar, teknikler. Evet, ben de Nagehan Hocama sözü bırakabilirim. Soruları herhalde daha sonra alacağız.
Hocam te- e, soruları sonra alacağız hocam. Çok teşekkür ederim.
Tamam.